Böyle bir konuşasım geldi. Bu bir sonraki videonun bir önceki videosu. Çok karmaşık bir şey söyledim. Ama videonun sonuna kadar izlerseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi videoya geçebiliriz. Merhaba arkadaşlar. Bunu başlık olarak koyacağım. Çünkü genelde sonuna kadar izlenmediği için başta belirtmiş olayım ben sizlere çekilişin kurallarını. on iki Ağustos'ta açıklayacağım arkadaşlar. Akşam saat sekizden sonra, yurt dışı dahil değil. Bir kişiye dört tane kitap belirledim ve bundan sonra da yaz bitimine kadar pek çok kitaplar da belirleyeceğim. Ve bundan sonraki çekilişimde ise yedeğe kalan kişiye de bir kitap düşünüyorum arkadaşlar. Takipte kalırsanız çok çok sevinirim. Kitaplarla ilgili Instagram sayfası olanlar varsa bir kitap bir dilek sayfasını takip ederlerse çok çok sevinirim. Şartlardan tabii kanalı takip etmek, Instagram sayfası olanlar varsa eğer bir kitap bir dilek sayfasını takip ederlerse çok çok sevinirim. Videonun altına da katıldım yazmak arkadaşlar. Çok da fazla uzatmak istemiyorum girişi çünkü zaten uzun bir video olacak. Dediğim gibi dört tane kitap belirledim. Akşam saat sekizden sonra diyorum ama birkaç dakika ya da bir yarım saat daha bekleyebilirim. Hani sonradan katılanlar veya sonradan duyanlar için en azından bir zaman dilimi olsun diye. <laughs> Bu arada çok sıcak. Başka bir yerden geldiğim için daha üstümde çıkaramadım. Akşam saati olacak birazdan. Dedim ki havada kararmadan güzel bir açıda videoyu çekeyim dedim sizler için. Şimdi videonun kısmına geçeceğiz ama ben tekrardan belirtmiş olayım. Videonun altına katıldım yazmak. on iki Ağustos'ta açıklayacağım. Akşam saat sekizden sonra Cuma günü. Yurt dışı dahil değil. Kargoyu ben karşılıyorum. dört tane kitap bir kişiye hediye edeceğim arkadaşlar. Ve dediğim gibi eğer kazananlar da olursa bana resimleri gönderirlerse ben de tabii ki de YouTube sayfamda paylaşacağım arkadaşlar. Çünkü genelde göndermiyorlar ya da çıkıyorlar arkadaşlar işte çekiliş bittikten sonra. Umarım çıkmazlar. Zaten kanalı kapananlar veya kanalı kapatanlar için bir şey söylemiyorum ama genelde hep karşılaştığım bir şey yani çekilim, çekiliş bittikten sonra herkes çıkıyor. Olsun. Ben şimdi şöyle kitaplara göstermiş olayım ve videonun başına geçebiliriz arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir video ile karşınızdayım. Videonun başlığını anlayacağınız üzere kitap çekilişi. Yeniden bir çekiliş yapayım dedim. Yaz bitimine kadar böyle birkaç tane daha çekiliş yapacağım arkadaşlar. E, elimde olan ayırdığım kitaplar var ve bazıları zaten ikinci olarak bende hediye falan geliyordu bazen. Eski videolarımı izleyenler varsa biliyorlardır. Ben D N R'da çalışıyordum. O sıra böyle güzel kitaplar falan hediye geliyordu bana. Okuduğum, e, sizlerin de okumasını istediğim kitapları böyle genelde hediye ediyorum arkadaşlar. Bundan sonraki çekilişimde muhtemelen yedekte olan kişiye de bir kitap belirleyeceğim. Çünkü sürekli hep aklımda kalıyor. Burada kitaplığımı falan düzenliyorum. Arada vermek istediklerimi belli bir yere koyuyorum. Oradan seçip arkadaşlar sizlere böyle belirli zamanlarda çekiliş yapıyorum. Umarım e, alım gücüm daha fazla olabilir. Sizlere de hediye edebilirim. Çünkü bu zamanlarda kitap fiyatları da biliyorsunuz e, çok fazla e, aldı başını gitti diyeyim.
Ben bile bazen hani almak istediğim böyle kitapların fiyatlarını görünce çok çok üzülüyorum. O yüzden elimden geldiği kadar da sizlere böyle hediye etmeye çalışıyorum. Şimdi çok da fazla uzatmayayım arkadaşlar. Şimdi bir kişiye yeniden dediğim gibi dört tane kitap belirledim. Bu dört kitap da benim okuduğum, e, taşınma esnasında bazıları yıpranmış olabilir ama çoğunlukla iyi baktığım kitaplardandı. Şimdi birazdan onları göstereceğim. Dediğim gibi bir kişiye arkadaşlar dört tane kitap hediye ediyorum. Yurt dışı dahil değil. on iki Ağustos'ta açıklayacağım. Cuma gününe falan denk geliyor. Gene her zamanki gibi saat sekizden sonra açıklayacağım. Belki sekize birkaç dakika falan geçebilir. Hani son dakikaya kalıp görenler açısından biraz daha bekletebilirim. Buradan da bunu söylemiş olayım. Dediğim gibi on iki Ağustos'ta e, akşam saat sekizden sonra bir kişiye yurt dışı dahildir dört tane kitap hediye edeceğim. Bundan önce bir video koymuştum. Genelde ben gönderdiğim kitaplarda insanlar hani videolarda ya da resimlerde falan göndermedikleri için ben de paylaşamıyorum ama bu en son gönderdiğim kişi bana paylaştığı için ben de sizlere de YouTube'da paylaştım. Genelde hani kafanızda kalmasın acaba gönderiyor mu ya da göndermiyor mu falan diye. Yani elimden geldiği kadar onlar bana gönderdikçe ben de sizinle bu şekilde paylaşıyorum. Her neyse. Şimdi tek tek kitapları göstereceğim. Bu bana hediye gelen kitapta aynısı bende de vardı. O yüzden gösteriyorum. İyi Kız arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım. Bu arada kargoyu da ben karşılıyorum. Hani soranlar genelde oluyor. Buradan da bilgisini vermiş olayım. Bu da arkadaşlar fuardan aldığım bir kitaptı. Daha doğrusu iki buçuk lira falan yani. O zamanlar öyleydi. Bir kahve içebilir miyiz? Şöyle göstermiş olayım size de. Hem ben kitaplığımı düzenliyorum hem de sizlerin de okumasını istediğim kitaplar oluyor. Onları sizlere hediye veriyorum. Hem de kitaplığımı düzeltiyorum. Hoş bir şey oluyor. Dediğim gibi yaz bitene kadar elimden geldiği kadar sizlere kitap hediye etmeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, sanırım Ekim'in sonuna kadar falan böyle sürdürebilirim. Ekim'in sonundan sonra bilmiyorum. Belki vlog videoları çok fazla artabilir ve tabii ki de okuduğum kitaplar kısmı. Ama dediğim gibi ben de bir şeyler karaladığım için e, bazen kitaplara ara veriyorum okumada ama bazen böyle bir anda bir okuyasım geliyor. üç dört tane kitap okuyorum. Sanırım bu ayın sonunda ya da ondan sonraki ayın sonunda üç dört tane falan kitap yorumu falan gireceğim muhtemelen. Her neyse. Diğeri sonsuza dek okul kapandı. James'in kitabı da yalnız Novella yayınlarının ben şöyle göstereyim. Bunu ben sahaflardan almıştım. Sonra seriyi tamamlarım diye düşündüm ama pek de istemedim. Hatta şurada da göstereyim eskiden. Almıştım on lira diye koymuştu hatta sahafçı.
Ee, orası da değişti. Çok üzüldüm. Çok güzel kitapları oluyordu. Ama e, Bayrampaşa'da olduğu için, açıkça söyleyeyim aslında. Bayrampaşa'da olduğu için ve orada okuma oranı çok düşük arkadaşlar. E, çok da fazla talep görmediği için o da yürütemedi. Çünkü elinde o kadar güzel kitaplar var ki bazılarının e, basımı yok arkadaşlar ve çok ucuza satıyordu. Ben birkaç kişiyi görüyordum böyle gidiyorlardı işte basım olmadığını bildiği için alıp sonradan kendisi daha yüksek fiyata satanlarla da çok çok karşılaştım. Hani sadece adamdaki hani bu adam da uğraşamıyor. Yaşını bayağı yaşlı bir amcaydı. Ee, yani eşi de vardı yanında. O birlikte işletiyorlardı. Ama dediğim gibi sonradan şey oldu bu. Herkes gelmeye işte basım olmayan kitapları bulup bulup sonradan satmaya başladı. Adam da uğraşamıyordu. En son zaten galiba başkasına devretmişti. Ben bir kere gittim bir kitap sormak için. Yani D and R'la kafa kafaya bir şey olmuştu. O yüzden almak istemedim. Devam ediyor mudur bilmiyorum. Ben bayağıdır o, o, o tarafa uğramadım çünkü. Ama hani üzüldüm mü buradan söylemiş olayım. Eskiden sahaflar da çok ucuzdu, çok güzeldi. Böyle basımını bulamadığım kitapları gidip oradan bulabiliyordum. Çok hoşuma gidiyordu benim. Her neyse. Anne Neden Kedilerin Elleri Yok diye şöyle bir kitap daha göstereyim size. Carpe Diem serisi. Ben bu seriye aşırı derecede hayrandım. Ki hala hayranlığım var. Eskiden bunlar beş buçuk liraydı. Sonra yedi buçuk lira falan oldu. Tabii bu büyük kitap şeklinde değillerdi. Şöyle daha küçük kitap şeklindelerdi. Ben o zaman alıyordum. Şu an on beş lira. Ben zamanda on beş liraya almışım çok önceden. Şu an galiba yirmi iki buçuk, yirmi beş, belki de otuz bile olmuştur. Uzun süredir Carpe Diem serisinin kitaplarına falan hiç bakmıyorum. Çünkü bende beş altı tane daha okumadığım kitabı var. Ya onları göstermiyorum çünkü genelde roman tarzı olmadıkları için böyle kısa atasözleri ve bilgilendirme deyimleri olan kitaplar ya da böyle komik, o zaman dönemlerde yazılmış bazı sözleri falan olanlar var ama e, bende kalanlar roman tarzı böyle hikaye hikaye olanlar var. Belki en son onları artık bir yorumunu girerim hem eski kitaplarını göstermiş olurum size. Şöyle kitapları da tekrardan göstereyim. Şöyle. Ben altına arkadaşlar zaten açıklamalı olarak yazacağım. Dediğim gibi takip ederseniz e, çok çok sevinirim. Genelde e, çekiliş bittikten sonra çok çıkanlarla karşılaşıyorum. Çok üzücü bir durum. Keşke çıkmasalar ama yapacak bir şey yok. Hani bir şey de söyleyemem. Kendi kararları sonuçta. Bazıları tabii e, kanalları falan kapananlar da oluyor ya da sürdürmüyor. Kendisi kapatıyor. O durumlarla da karşılaşıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi fazla da uzatmayayım. Gene uzatmayayım desem de çok fazla uzun bir video olacak. E, dört tane kitap arkadaşlar belirledim. İyi Kız, Bir Kahve İçebilir Miyiz? Sonsuza Dek Okullar Kapandı. Anne Neden Kedilerin Elleri Yok diye şöyle kitapları belirledim. Dediğim gibi kargo ücretini ben karşılıyorum. Bir kişiye hediye edeceğim. on iki Ağustos'ta Saat akşam sekizden sonra muhtemelen Cuma'ya denk geliyor. Gene ben altına yazacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bu videonun altına katıldım yazmak. Ee, onun dışında başka ne diyebilirim? İşte takipte kalmak. Bir de Instagram adresi olanlar varsa Bir Kitap Bir Dilek sayfasında bu kitapları paylaştığım sayfayı takip ederlerse çok çok sevinirim. Onun dışında böyle eğlenceli komik videolar izlemek isteyenler varsa da e, Hayalkasabası ya da Bir Kitap, e, dur onu ben daha sonra altına yazarım çünkü iki tane ayrı yer belirledim. Benim bu önceki Hayalkasabası çalındıktan sonra çok moralim bozuldu. Bir sürü böyle Instagram sayfası açtım. Her birine karışık karışık yüklüyorum. Gene Hayalkasabası olarak açtığım var. Bir de kitaplarla masal olarak açtığım var. Oraya komik videolar falan koyuyorum. Niye öyle isimler tercih ettim? Onu da bilmiyorum ama dediğim gibi kitaplarla çok ilgilenenler varsa Bir Kitap Bir Dilek sayfasını takip edebilirler. İleriki zamanlarda belki Instagram'da da bir çekiliş yapabilirim. Onun dışında dediğim gibi komik, eğlenceli videolar izlemek isteyenler varsa Hayalkasabası veya kitaplarla masal sayfasını takip edebilirler. Hmm, çünkü şimdi ayrı ayrı koyuyorum. Genelde çünkü sadece kitap sevenler var, sadece komik video sevenler var ya da gezdiği yerleri paylaşan insanları takip edenler var ki ben Geziyor Biliyor diye bir sayfam var. Orada gezdiğim yerlerin videolarını falan resimlerini elimden geldiği kadar atmaya çalışıyorum. Benim şimdilik bahsedeceğim bu. Dediğim gibi sadece çıkanlara üzülüyorum. Hani zaten videonun sonuna kadar da çok az kişi izliyor ya da çoğunlukla izlemiyor. Sadece katıldım yazıp hemen ee, o günün gelmesini bekliyorlar. Olsun. Dediğim gibi ben çok fazla uzattım gene. Şöyle kitapları tekrardan göstereyim. Bu arada böyle durduğuma da bakmayın. Bir yere gittik. Ee, orada bulunmamız gerekiyordu. Çok güzel bir gün geçirdim. Ondan sonra dedim ki hemen gelir gelmez de akşam hava kararmadan da bu videoyu çekeyim dedim sizler için. Şimdi bir daha tekrarlıyorum. on iki Ağustos akşam saat sekizden sonra Cuma günü bir kişiye dört tane kitap. E, kargoyu ben karşılıyorum. Yurt dışı dahil değil arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.